Yakalayın şu Ultimate G-Man'leri.
Nereye kaçacağız?
Şu mağaraya gir çabuk, hızlı ol, burada saklanabiliriz.
Aha da işte oradalar, tutun şunları. Aa, ne istiyorsunuz bizden?
<laughs> Bıraksanıza bizi. <laughs>
Artık hiçbir yere kaçamazsınız.
Bırakın bize.
Bu neyin kokusu böyle? Aa, burası da neresi? Titan bilgisayar adam ve Titan lazer adam şimdi gelir.
Ultimate G-Man bizi burada tuttuğunuzu öğrenirse mahvedecek hepinizi, duydunuz mu?
Hemen yol yakınken bırakın bizi.
Sizin gibi değerlileri asla. Sinyaller boynuzlarımı ağrıtıyor.
Patron neyin sinyali?
İki tane Ultimate G-Man esir tutuluyor. Onları kurtaracağım. Hiç kimse Ultimate G-Man'lerimi tutamaz. Uzay roket saldırısı.
Patron o da ne? Aa!
İşte kurtulduk.
Hayır bu olamaz. Ben Titanlara şimdi de söyleyeceğim.
Gel buraya, kaçamazsın.
Göreceksiniz siz Titan Lazer Adam ve Titan Bilgisayar Adam sizin gibi Ultimate G-Man'lere papuç bırakmaz.
Gel buraya, kaçma.
Gelsene, nereye kaçtığını zannediyorsun?
Hiç kimse Ultimate G-Man'den kaçamaz.
Sanırım onu elimizden kaçırdık. Hey Ultimate G-Man'ler!
Yerinizde kalın. Tarama gerçekleştiriliyor.
Ne taraması, bizi tanımadınız mı?
Nereden bileceğiz sahte olup olmadığınızı?
Orası da var.
Tarama tamamlandı. Gerçek G-Man'ler içeri girebilirsiniz.
Allah razı olsun. Titan Ultimate G-Man baba.
Çocuklarım, sağlıklısınız.
Sayende babacığım, yolladığın roketler sayesinde kurtulmayı başardık.
Elinizdeki teknolojiyi alamadılar değil mi?
Babacım sen şu gözlere bir baksana.
Çocuğum, senin gözün yok ki.
Orası da var.
Babacığım merak etme sen, teknolojimiz güvende, elimizde.
Aferin size.
Bana ne oluyor be? Kendimi değişik hissediyorum. Ne oluyor be?
Aa!
<laughs>
<laughs> Babacığım ne yaptın bize?
Çocuklarım, sizi hak ettiğiniz seviyeye yükselttim.
Yaşasın, hep hayalini kurduğum Ultimate G-Man oldum.
Artık uçabiliyoruz.
Baksana, silahlarımız da oldu. Oo, bu silahlar çok iyi.
Çocuklarım sakin olun, göze batmamaya çalışın.
Özür dileriz babacığım. Yapmamızı istediğin başka bir şey var mıydı?
Göreviniz yeni başladı. Aldığım frekanslara göre Titan Lazer Adam ve Titan Bilgisayar Adam boyundan büyük işler çıkarıyor.
Nasıl bir iş?
Dünyaya hükmetmek istiyorlar. Sen benim gözlerime bir baksana, hiç bu dünyayı verir miyim?
Vermezsiniz babacığım, maşallah boncuk gibi gözleriniz var.
Gidin ve onları bulun.
Pekala. Nereden bulacağız ki onları?
Artık uçabiliyoruz, bulmamız da kolay olur.
Doğru, şöyle bir bakalım etrafa.
Sizi bir şikayet edeyim de görün bakayım Ultimate G-Man'liğiniz kalacak mı? Titan Lazer Adam, Titan Bilgisayar Adam. Lütfen beni dinleyin. Ne oldu sana lazer adam? Eşekten düşmüşe dönmüşsün. <laughs> Buraya gelebilmek için atla karayı seçtim. Ultimate G-Man'ler nerede? Patron tam avcumuzun içindelerdi. Birdenbire gökyüzünden roketler geldi. Adamlarımızı öldürdü. Allah kahretsin beceriksizler. Ultimate G-Man Skibidi tuvaletin teknolojisi olmadan bu yaptığımız lav bombasını patlatamayız. Git ve Ultimate G-Man'in teknolojisini almadan gelme.
Bu gördüklerim gerçek olamaz işte. Lazer adamlar ve bilgisayar adamlar, hatırladınız mı bizi?
Ana bunlar şey değil mi? Ultimate G-Man değiller miydi?
Biz artık seviyesi yükselmiş Ultimate G-Man'iz.
Ama o seviye sizi çok fazla korumayacak.
Ne diyorsun be?
Sizin teknolojinizi alacağız ve üstün geliştirdiğimiz lav bombasını patlatacağız sayenizde.
Ne diyorsun be? Asa elektrik gücü.
Teslim olun ve pes edin Ultimate G-Man'e, asla gücünüz yetmez.
Koçum sen galiba rakibinin farkında değilsin. Titan lazer adam ve titan bilgisayar adamlar hepinizin iliğini kurutacak.
Ne diyorsun be? Al sana. O ne be?
Gel buraya.
Gücüm, enerjim azaldı.
Benim de öyle. O ne be?
Uçamıyoruz.
Ne yaptınız bize? Ana, o ne be? Doğru yere de ateş edemiyorum.
Hackleme tamamlandı.
Hiçbir teknolojimi kullanamıyorum.
Bizi bırak. Siz bize ne yaptınız?
Şunları götüremem bilgisayar adam. Bunlar eşek ölüsü kadar ağır. Oh!
Pek götürmem kolay olmayacak. Patronlarım, istediğiniz Ultimate G-Man'leri yakaladık. Aferin size. Kedi olalı bir fare yakalamışsınız. Efendim, ne yapayım bu ikisine? Onların teknolojisini alın ve hücreye kapatın. Anlaşıldı.
Uyansana.
Aa, ne güzel rüyamda uçuyordum.
Bak gördün mü, uçuyor şu an. Viu, Amerika'ya gidiyorsun.
Günaydın.
Oo, lazer adam.
Gene mi sen?
Evet, gene ben. Beni hatırladın değil mi? Kafamıza roket yağdırmıştınız ama ben kaçmıştım sizden.
Seni şimdi hatırladım.
Seni var ya orada yakalasaydım şimdi burada olmayacaktın.
Susun susun, konuşmayın. Zaten teknolojinizi aldık.
Hiç kimse Ultimate G-Man'i durduramaz, anladın mı?
Bunu da bir kenara yaz.
Susun, boş konuşmayın, daha çok vaktiniz olacak.
<laughs>
Her şeyimizi almışlar. Ne silahım var ne de enerjim.
Ana uçamıyorum da.
Nasıl çıkacağız ki buradan?
Bir bakalım, bir şeyler olabilir.
Boşuna bakmayın, hiçbir şey yok.
Allah'ım yarabbim, gerçekten de bir şey yok diyecektim.
Aa bak burada bir şey var.
Şşş, çaktırma, sen ona bak.
İyi, sen nerelisin?
Karşıya kadar ne oluyor, ne yapıyorsunuz orada?
Gel gel, burası bir yere gidiyor.
Çıkın oradan çabuk.
Tamam çıktım. Ana senin yanına geldik, merhaba.
Ben sandığı açacağım, sen koru beni.
Hemen hücrenize dönün.
Al sana.
Oh ne, vallahi elektrik onu kızarttı. Uy, bunlar ne be?
Topla topla.
Hey, uçma çantam buradaymış. Topladım ben toplayacağımı. Oh be, artık uçabiliyorum. Hiç kimse Ultimate G-Man'leri durduramayacak. O ne be?
Hücrenizden çıkmaya mı çalışıyorsunuz?
Bir çıkacağız da.
Aa!
O ne be? Burası yanıyor.
Dikkatli ol.
Dur bir. Uçtum. Aa, bir dakika. Burası bir yere gidiyor. Burası bir yere gidiyor.
Biz şuraya bir gidelim ya, en yakın orası.
Tamam gidek.
Aa, burası tuzak, kapat kapat.
Ne gördün be?
Bir sürü ağ vardı, örümcek vardı.
Yürü be o zaman. Bakalım bura nereye gidiyor? Dikkat et. Yolumuz uzun. Hani hadi kenardan gitmemeye çalış. Bak kenarlardan kenarlardan gel.
Aa!
Aa, basmasana.
Ama olmuyor ki.
Tamam be, tamam dur. Aha.
Hı?
Bu lazerlerden nasıl geçeceğiz?
Bir dur, açıklık arıyorum. Aha, bir açıklık buldum. Bak şimdi biz uçabildiğimiz için şimdi açıklıkta atlayacağız ve uçacağız.
Böyle mi?
He öyle, git bakayım.
Dur şuradan şöyle, buradan böyle. Tamam, ben yaptım.
Dur bekle, geliyorum ben de. Aha da geçtim. Oh be güzel.
Gizli kapıyı bul diyor.
Burada bir sürü kapı var. Hangisi doğru kapı ki be? Şu sandığı açayım. Aha, kuvars bloğu çıktı. Dur, blok sayesinde kapılara gidebiliriz. Bu kapı boş. Dur bir de şuraya bakalım. Bu da boş.
Oo, her kapı boş çıkmak
zorunda mı be o be?
Aha! Ultimate G-Man'ler! Yakalayın şu ikisini!
Aa, teslim olun!
Bunlar nasıl hücrelerinden kaçabilir?
Siz bizim teknolojimizi çalarsınız. Hemen teknolojimizi bize verin.
Asla! O teknolojiyle lav bombamızı patlatacağız.
Aa, çok geç kaldık.
Hayır, hiçbir şey için geç değil. Şu kutulara bir bak. Ana bu ne be? Bu kutular bomboş.
<laughs> Kutuyla vaktimizi harcamayak. Aa, boğuluyorum be.
Dur be, sakin ol. Aha bak burada kapı var. Açtım.
Anladınız değil mi?
Bu ne be? Yukarıdan sesler geldi.
Bizi bırakmak zorundasınız. Gücünü bunlarla konuşarak yorma G-Man. Artık konuşmanıza gerek yok. Sizden alacağımızı aldık. Atın şunları.
Ne atması be, ne oluyor?
Kim kim atıyor? Aa!
Bunlar da nereden çıktı? Yakalayın şu Ultimate G-Man'leri.
Aa, kalın olduğunuz yerde.
G-Man gibi tuvalet kardeşlerimiz, iyi misiniz?
Siz de kimsiniz?
Biz dostuz.
Ve sizi buradan çıkaracağız.
Acele etmelisiniz. Titan bilgisayar adam ve Titan lazer adam lav bombası patlatacak.
Neredeler?
Yukarıda. Çocuklarım, artık her şey hazır.
3, 2,
Aa, ne oluyor be orada?
1. Bu Ultimate G-Man'ler de nereden çıktı? Hemen teslim olun.
Hemen kalın olduğunuz yerde. Aa, bana bir şeyler oluyor.
Aa, bana da bir şey oluyor. Ne oluyor be? Ne oldu bize?
Artık biz de babam gibi Ultimate G-Man Skibidi tuvaletiyiz.
Evet, şuna bakın.
Hayır, bu olamaz.
Alın size.
Ne yaptın sen?
Gücü kullan.
Pekala.
Alın bakalım.
Hayır, planımızı bozamayacaksınız. Sizi yok edeceğiz.
Durun olduğunuz yerde hemen lav bombası iptal edin.
Bu dünyaya biz hakimiyet süreceğiz.
Ultimate G-Man gibi tuvaletler varken size asla.
Siz hayırdır, beni unuttunuz mu?
Babacım hoş geldin.
Sen ölmemiş miydin?
Seni öldü hatırlıyordum.
Gördüğün gibi canlıyım çocuğum, saldır.
Hadi gücümüzü biriktirelim.
Yolla.
Hayır!
Demek pes etmiyorsunuz uzay roket saldırısı. Bunu yapamazsın, hayır. Sıra sende Titan Lazer Adam.
Hayır yapamazsın! Aa!
Çocuklarım, güçlerinizi birleştirin ve lav bombasını imha edin.
Anlaşıldı, gücü biriktir.
Bunu yapamazsınız.
Sen görürsün, gönder.
Aa!
Başardınız, sizinle gurur duyuyorum.
Aa! Her şeyi senden öğrendik babacığım. Sen olmasaydın bunlar olmazdı. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videoları tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.